Evet, eminim şu anda benden bir test sürüşü bekliyordunuz. Fakat arkamda bir külüstür var. Şaka şaka, şimdi alınmasın, külüstür değil, onu çok seviyorum. Evet, bu otomobili yedi sekiz ay önce aldım fakat neredeyse hiç kullanamadan yatmak zorunda kaldı. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, elli kilometre kullandım. Burak Ertem'in garajına götürdüm. Bujileri ıslatıyordu. Yani belli ki kompresyon kaçağı vardı. Sürekli üç silindire iki silindire düşüyordu. Ben de otomobili dediğim gibi Burak'ların garaja götürdüm ve yedi sekiz aydır yatıyor. Hiç ilgilenemedim. İlgilenmek de istemedim. İçimden gelmedi. Daha doğrusu biraz da soğudum. Çünkü bir otomobil alıyorsunuz. Büyük bir hevesiniz var ve bozuk olduğunu anlıyorsunuz. Diyeceksiniz ki almadan önce bakmadım mı? Tabii ki baktım. Yani motorda problem olduğunu biliyordum. Fakat problemin bu kadar fazla olacağını tahmin edemedim. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Zaten motoru açınca biraz sonra size anlatırım. Şimdi otomobilin çevresinde biraz dönelim, siz de görün. Ben de ne almışım tekrar hatırlayayım. Bu arada geçen hafta kanalımızda son nesil Clio vardı. Şimdi de ilk nesil Clio var. Clio'dan gidiyoruz yani. Şimdi ilk nesil Clio'ları ve Clio R S i'leri bilen çok şaşırmıştır. Çünkü otomobilin önü faz bir görünüyor. Türkiye'ye resmi olarak bu öne sahip olan Clio R S i'ler gelmedi. Bu bildiğiniz faz bir görüntüsü. Muhtemelen önceki sahibi ya kaza yaptı ya da benim gibi bu görüntüyü sevdiği için bu hale çevirdi. Onu bilemiyorum. Ama ben bu görüntüyü daha çok seviyorum açıkçası. Çünkü faz iki Clio R S i'nin farları bana patlak gözlü gibi geliyor. Hiç de sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Bu arada Clio doksanların başında üretilmeye başladığında amblemi tabii ki eski amblemdi. Ben de eski ambleme çevireceğim. Yani bu otomobil doksan yedi model ama ben bu amblemi değil eski amblemi seviyorum. Evet, ne diyorduk? Bu otomobil aslında faz bir değil faz iki. Zaten arka tamponlara falan baktığınızda da anlıyorsunuz. Faz bir olsaydı zaten bin dokuz yüz doksan yedi model olamazdı. Ayrıca stop lambaları da daha düz geliyor faz birde. Bazı modellerde marka yazısı çıtada oluyor falan filan. Aslında bir sürü detay var tabii ki. Evet, şimdi benim eski Renault on birleri, Renault on ikileri falan bilenler bu sefer çürük bir otomobil almadığımı düşünüyor olabilir. Evet, gerçekten de öyle. Kasası daha düzgün bir otomobil. Ayrıca üç kapılı olduğu için modifiye etmeye de daha açık. Yani bir şeyler yaptığınızda otomobil üstünde güzel görünecek. Şimdi dört kapılı ya da beş kapılı bir otomobil aldığınızda bu kadar şık görünmüyor tabii ki. Ben bu jantları çok seviyorum. on dört inçlik jantlar biliyorsunuz. Fakat maalesef Speedline değil Cevher. Muhtemelen onu da sonradan değiştirdiler. Keşke Speedline olsaydı, bence çok değerli olacaktı. Şu anda burnuma biraz benzin kokusu geliyor. <laughs> Acaba alttan damlatıyor mu? Çünkü bir haftadır falan hiç kullanmamıştım. Evet, aslında sorunlar devam ediyor. Biraz sonra anlatacağım. Mesela aynamız kırık. Ben bunu gayet iptidai bir şekilde böyle birleştirdim düşmesin diye. Yeni ayna alacağım. Fakat aynada dış sıcaklık sensörü de olduğu için doğru aynayı bulmam lazım. Çürük yok dedik ama böyle hafif hafif pas terlemeleri olan yerler de var tabii ki. Eski sahibi sinir olduğum şeyler yapmış. Mesela burada karbon fiber görünümlü bir sticker var. Bunların hepsini sökmem lazım. Camlarda cam filmi vardı. Onları hemen söktüm. Hiç sevmem. Görüyorsunuz Clio R S'de arka frenler de disk. Biraz sonra sürüş yaparken anlatırız zaten. Biraz arkaya geçelim. Arka sileceğimiz çalışmıyor. Bagaja bakalım hemen.
Tabii ki elim otomobilin üstünde olduğu için takım çantalarım falan hep bagajda. Şu anda bagajda adım atacak yer yok. Hava filtre kutum burada, hava filtrem burada. Bunlar da benim takımlarım mesela. Elektrik tesisatıyla uğraştığımı buradan anlayabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi çok yıkık dökük bir otomobil değil. Hatta biraz diri durduğunu bile söyleyebilirim. O yüzden de geliştirmeye çok açık gibi görünüyor bana. Mesela burada uyumsuzluğu görebilirsiniz. Bu faz bir tampon olduğu için buradaki çıta ince. Fakat arka tampon ve bu çıta daha kalın. Ayrıca şöyle bir hata da var. Bu Clio bir dördün tamponu tabii ki. Orijinal faz bir Clio R S'nin ön tamponu böyle değil. En azından sis farları var. Tabii ki detaylara baktığınızda aslında birçok şeyin yerine tam oturmadığını görebiliyorsunuz. Mesela kaput biraz çıkık duruyor. Bu sinyaller ölmüş. Bayağı silikon falan yapmışlar. Bunların hepsi düzeltilir. Kolay işler. Yani kendim de yapabilirim. Evet, artık motoru aç dediğinizi duyar gibiyim. Hemen açalım. Ya da motordan önce biraz kabinden bahsedelim. Koltuklara bakalım. Koltuklar çok şık tabii ki. Gayet sportif koltuklar. Fakat iyi durumda mı? Daha iyi günler görmüş gibi görünüyor. Bayağı yırtıklar falan var. Süngerleri de kopmuş gibi görünüyor. Sürücü koltuğu en azından sağlam, sallanmıyor. Beni yerimde sabit tutabiliyor şimdilik. Fakat mekanizma bozulmuş. Yani koltuğu kaldıramıyorum. İnsanlar buradan arkaya giremez. Arka koltuklar daha temiz görünüyor. <laughs> Orada bir radyatör görüyorsunuz. Biraz sonra nedenini anlatırım. Direksiyona baktığınızda en sevmediğim şey var. Buraya kılıf takmak zorunda kaldım. Çünkü buraları yırtık. Ben böyle kılıfla falan otomobil kullanmaktan nefret ederim ama şu anda yapacak bir şey yok. Bu arada bu direksiyon benim eski Concord'umdan kalma. Orijinal Clio R S'ydi de aslında bu direksiyonun olması lazım. Yani faz bir Clio R S'de bu direksiyonun olması lazım. O yüzden yanlış bir seçim değil aslında. Gördüğünüz gibi buralarda kırıklar var. Neyse ki üst panel tamamen çıkarılabildiği için yenisini alıp takabilirim. Yenisini derken çıkma bulup takabilirim. Çünkü bu parça kırılmış belli ki. Renault'un o dönemki göstergelerini ben gerçekten çok beğeniyorum. Göstergelerimiz çalışıyor. Fakat benzin ibresinin hızla yukarı doğru çıktığını göreceksiniz. O bir yalan arkadaşlar. Ayrıca dış sıcaklık göstergesi de şu anda yirmi iki derece diyor. Ben montla duruyorum. yirmi iki derece olmadığına eminim. Evet, benzin göstergesi aslında otomobil aldığımda düzgün gösteriyordu. Sonra şamandıra tıkalı kaldı herhalde, bilemiyorum. Şimdi tamamen full gösteriyor. Ben de aldığım benzini ve gittiğim mesafeye göre tahmin yürütmek zorunda kalıyorum. Neyse ki benzin bitmeye yakın sarı ışık yanıyor. Böylece benzin almam gerektiğini anlıyorum. Bu arada şurada yanıp sönen bir ışık var, belki görüyorsunuzdur. Bu otomobilde immobilizer var. Maalesef diyeceğim çünkü otomobili açıp kapatmadan çalışmıyor. Mutlaka kilitleyip açmam gerekiyor. Şu anda çalışır, evet, ışık sabitlendi. Şöyle bir çalıştıralım.
Şu an bin devirde gayet sakin çalışıyor. Biraz sonra anlatacağım bunları. Motora geçmeyelim, kapatalım. Burada da gördüğünüz gibi kırıklar var. Bu üçlü göstergeye bayılırım fakat sadece yağ basıncı göstergesi çalışıyor. O da çalışıyor mu çalışmıyor mu emin değilim çünkü çok az gösteriyor. Aslında yağ basıncının iyi olduğunu biliyorum çünkü oraları elden geçirdik. Yağ sıcaklığı göstergesi var, o çalışmıyor maalesef. Çalışsa iyi olurdu. Bir de yağ seviye göstergesi var. Kontağı açtığınızda motorun içinde ne kadar yağ olduğunu görebiliyorsunuz. Bakmayın, bunlar gereksiz göstergeler değil. Bence gayet işe yarıyorlar. Kaloriferimiz çalışmıyor, yani hiçbir şekilde fan dönmüyor. Kontağı açayım göstereyim. Gördüğünüz gibi kimsecikler yok. Sağ tarafa doğru torpido daha düzgün görünüyor fakat yine burada da kırık var. Kapı içleri hiç hoşuma gitmiyor. <laughs> Buraya dandik bir şeyler yapmışlar. Yani bir kartonu kesip üstüne suni deri görünümlü bir şeyler yapıp buraya yapıştırmışlar. Hiç hoş görünmüyor. Bunların hepsini düzeltmem lazım. Buralar matlaşmış, bir zımparalamışlar falan. Bunların yenisini nereden bulurum? Tabii ki buralar kol dayamaktan biraz kırılmış. Bunlar tamir edilebilir diye düşünüyorum. Burada kapaklı bir göz var. Ben bir Pioneer tape taktım, yeni taktım. Hoparlörleri de yeni taktım. Bayağı uğraştım bununla. Bluetooth'ta olduğu için telefonda dinlediğim müziği otomobilde de dinleyebiliyorum. Bu hoşuma gidiyor. Ama bir ekranımız, Apple CarPlay'imiz falan yok tabii ki. Burada merkezi kilit butonu var. Bu çalışıyor garip bir şekilde. Vites koluna gelirsek bu da benim eski flash'ımdan kalma vites kolu. Yani direksiyon Concord'umdan vites kolu da flash'tan kalma. Hep Renault kullandığım için elimde bir sürü parça var tabii ki. Yani otomobilin içi istediğim kondisyonda değil tabii ki. Biraz çalışılması lazım. Aslında bunların orijinalleri falan hep yurt dışında var. Gidip almak lazım. Bu arada koltuk döşemeleri de yurt dışında var. Fakat yedi yüz sekiz yüz euro nasıl alırız bilmiyorum. Ama almak lazım. Sağ koltuk biraz daha iyi vaziyette. En azından yırtıklar yok ama buralar kirlenmiş. Ayrıca bayağı sallanıyor. Yani buraya benim gibi ağır biri oturursa muhtemelen kırılacaktır. Ama en azından bunu yatırabiliyorum. Yani arkaya birileri geçebiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kağıtlar ne? Arkadaşlar bilimsel çalışıyoruz. Ben otomobille ilgili araştırma yapmayı çok seviyorum. İnternetten bütün bilgileri buluyorum ve indiriyorum. Tabii ki bunlar buzdağının sadece görünen yüzü, bin sayfaya yakın doküman var elimde. Ayrıca bunları Fransızcadan çeviriyorum ve Türkçeleştiriyorum. Gördüğünüz gibi her şey Türkçe yazıyor şu anda. Üçlü gösterge demişim. Birinci pin yağ basıncı bilgisiymiş. R yüz yedi soketinden geliyormuş. Kablo gri yeşilmiş ve R altmış yedi soketine gidiyormuş ve rengi mormuş. Bunları bildiğiniz zaman elektrik tesisatını onarmanız çok kolay oluyor arkadaşlar. Öbür türlü bayağı deneme yanılma yapmak zorunda kalıyorsunuz. Mesela yağ basıncı, yağ seviyesi, yağ seviyesi. Yani benim çalışmayan göstergelerin aslında nerede arıza verdiğini tahmin edebiliyorum. Mesela arkaya bakalım. Bu çok önemli bir şey değil. Burada yine üçlü göstergenin bir şeması var. Arızayı nasıl bulacağımı da Türkçeleştirmişim. Bayağı uğraşmışım ben ya. Yani otomobil yedi sekiz ay yattı diyorum ama ben de bu sırada boş durmamışım. Burada mesela soğutma sisteminin şeması var. Kalorifer çalışmıyor demiştim. Burada emme manifoldunun üstündeki vakumlar falan var. Mesela dört tane çıkış var. Yakıt basıncı, karter havalandırma, kanister valfi, map sensörü falan hep buralara bağlanıyor. Araştırıyoruz arkadaşlar. Kendim övmeyi sevmiyorum ama bunlarla vakit geçirmek çok hoşuma gidiyor.
Mesela bu çok önemli. Tamamen beyin tesisatı. Bundan çok faydalandım. Neyse, hepsini göstermeye gerek yok tabii ki. Bir sürü belge var elimde. Bu arada benzin kokusu içeri kadar gelmeye başladı. Şu anda tırsmıyor değilim. Alttan bir benzin kaçağı yoktur umarım. Evet, biraz arka koltuğa bakalım. Arka koltuk tabii ki oturan daha az olduğu için temiz görünüyor. Fakat yine kapı içinde dandik kaplamalar var. Yani biraz evvel de söylediğim gibi hoşuma gitmeyen detaylar var ama düzeltilmeyecek bir şey yok gibi görünüyor. O zaman şimdi motoru açalım da neler yaptığımızı anlatayım biraz. Bu arada kapı da çok kolay kapanmıyor. Böyle kalıyor. <laughs> Ben dizimle tamamen kapıyorum böyle. Kaputu açalım. Evet, bu görüntülerin hoşunuza gitmediğine eminim. Bunun ayağını bulup almam lazım. Yoksa kaput aşağı kadar düşüp panjuru kırıyor. Evet, şimdi motora bakalım. Bunlara aldanmayın çünkü bunları ben yeni söktüm. Otomobilin çalışmasında bir problem yok. Fakat elektrik tesisatında bir problem vardı. Onu yapmaya çalışırken söktüm. Tekrar geri toplayacağım. Onda bir sıkıntı yok yani. Elektrik tesisatında karma karışık göründüğünü biliyorum. Onları toparlamam lazım. Burada map sensörü var. Otomobili ilk çalıştırdığımızda biraz saçmalıyordu. O yüzden yeniledim. Şimdi daha iyi çalışıyor. Motora neler yaptığımı anlatmadan önce biraz şu anki durumdan bahsetmek istiyorum. Mesela oksijen sensörü çalışmıyor herhalde. Çünkü onu taktığım zaman, yani fişini taktığım zaman motor saçmalamaya başlıyor. Gaz yememeye başlıyor. Muhtemelen yanlış bilgi yolluyor. Aslında şöyle bir durum da olabilir. Egzoz manifoldu biraz kaçırıyor çünkü o sesi duyuyorum. Manifold kaçırdığı için oksijen sensörü de yanlış bilgi alıyor olabilir. Onu bir araştırmam lazım. Önce bir yeni oksijen sensörü alıp öyle deneyeceğim. Eğer o da kâr etmezse zaten manifoldu düzeltmek zorundayım. Şarj dinamosu tamamen yenilendi. Marş motoru da tamamen yenilendi. Bir hava filtresi sistemi olmadığını görüyorsunuz. Yani burada bir hortum hava filtresi kutusu falan yok. Şu anda havayı direkt emiyoruz. Aslında otomobili böyle kullanmak çok sakıncalı. Fakat ben çekim yapmak için çıkardım. Yoksa normalde kullanmıyorum. Bu neden yok? Çünkü bunun orijinal borusunu bulmak imkansız arkadaşlar. Bir şekilde kendimiz bir sistem üretmek zorundayız. Onu düşünüyorum şu anda. Çünkü bu otomobilin hava filtresi hortumu aslında basit bir şey değil. Mesela hava sıcaklık sensörü ona bağlanıyor. Karter havalandırmadan ona bağlanıyor. Oradan çıkıyor, emme manifolduna gidiyor falan, bir sürü işi var. Yani herhangi bir boruyu alıp buraya takamıyorum şu anda. Evet, motor gayet temiz görünüyor gördüğünüz gibi. Motora neler yaptık? Şimdi biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Bu arada radyatör kaçırıyor. Şu anda damladığını ben görüyorum. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Hidrolik direksiyon haznesi de buraya cırtla tutturulmuş. Daha doğrusu ben tutturdum, itiraf ediyorum. Çünkü bunun burada bir metal ayağı olması lazım. O yok. Evet, motora neler yaptık diyorduk. Mesela üst kapağı tamamen çıkardık ve revizyona yolladık. Üst kapağımız şu anda harika durumda. Pistonları çıkardık. Segmanlar ölmüştü arkadaşlar. Neyse ki pistonlar sağlamdı ve silindir duvarlarının ölçüsü tutuyordu. Yani bir yamukluk yoktu, bir aşınma yoktu. O yüzden sadece Fatih Usta'nın önerdiği özel segmanları taktık ve motoru geri topladık. Ama üst kapak tamamen rektifiyeden geçti arkadaşlar. Subaplar falan hep yeni.
Tabii ki triger kayışı yenilendi. Buradaki rulmanlar yenilendi. Yağ pompasının üstünde Renault yazıyordu. Yani gayet orijinaldi. Onu değiştirmeye gerek görmedik. Bu arada motoru Fatih Usta topladı dedim ama Fatih Usta kim? Biz bu motoru Burak Ertem'le birlikte Az Performans'ta topladık. Yani aranızda yüz altı falan sevenler varsa Fatih Usta'nın kim olduğunu bilir. Şu anda motorun kendisinde hiçbir problem yok. Harika çalışıyor fakat çevresinde sorun var. Çevresinde sorun var derken sensörlerden bahsediyorum. Hava emiş sisteminden bahsediyorum. Mesela şu anda oksijen sensörü takılı olmadığı için motor bin beş yüz devir dakikada çalışıyor. Yani muhtemelen çok yakıt tüketiyorum. Zengin karışımda çalışıyor olabilir. Ama bunlar çözülmeyecek sorunlar değil. Ben son bir ayda kafayı taktım ve bütün ağır problemleri giderdik. Bundan sonrakiler zaten kolay. Kendim bile yapabilirim. Evet, şimdi biraz da otomobili kullanalım. Sağından solundan ses geliyor mu? Performansı nasıl, ona bakalım. Sonra da videoyu kapatırız zaten. Evet, yedi sekiz ay yattı ama Clio tekrar yollarda gördüğünüz gibi. Biraz evvel de söylediğim gibi son bir ayda gayet gaza geldik ve iyi çalıştık. Yollara çıkarabildik. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu anda bin dört yüz devirde falan çalışıyor. Aslında bu otomobilin orijinal rolanti devri yedi yüz sekiz yüz, hatta sekiz yüz elli gibi sanıyorum. Bu arada su kaçırıyor ama bir hararet problemi falan yok. Pek de gittiğini söyleyemeyeceğim. Yani bir Clio R S I gibi gitmiyor şu anda. Rodajda sayıldığı için aslında gazlamamaya çalışıyorum ama beni tatmin ettiğini söyleyemeyeceğim. Şu anda yüz on beygir falan ürettiğini kesinlikle düşünmüyorum. doksan beygir, hatta yetmiş beş beygir falan gibi gidiyor. Clio R S I'lerin aslında iki motoru var arkadaşlar. Biri bin yedi yüz doksan dört C C, bir de bunda olduğu gibi bin yedi yüz seksen üç C C'lik motor var. Aslında aynı motor ama silindir çapları farklı. bin yedi yüz doksan dört C C olan yüz on beygir ve yüz elli beş Newton metre tork üretiyor. Bizimki aslında yüz on beygir değil yüz yedi beygir diye geçiyor ve torku da yüz elli Newton metre. Aslında çok hafif bir otomobil olduğu için bu motor otomobile yetiyor yani performansı iyi olması lazım. Ben bu işlerde çok eski olduğum için Clio R S I'yi sıfırken test etmiştim. Yani bin dokuz yüz doksan yedili yıllarda da ben bu işi yapıyordum zaten. Hatırladığım kadarıyla gayet iyi gidiyordu. Yani sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanması zaten dokuz saniyenin altındaydı. Kağıt üstündeki veriler aslında birbirine yakın ama bir yüz altı G T'ye kadar gitmiyordu tabii ki ama gayet performanslıydı. Benim otomobilimde ise ondan eser yok. Bir flash'tan biraz daha hızlı gibi. Ama yapacağız arkadaşlar. Bu otomobil de gayet iyi gidecek. Çünkü artık elim otomobilin tamamen üstünde. Hemen her gün bir şeyler geliştirmeye çalışıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aslında benim hedefim bu motorla ilerlemek değil. Bu motor F üç P diye geçiyor arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. iki litre olanı F üç R diye geçiyor. Yani sekiz subaplı olanlar F serisi motorların kodları bunlar. Ben bu otomobile yine bir F serisi motor koymak istiyorum. Fakat on altı subaplı olsun istiyorum. O yüzden kafamda bir F dört R yani F dört R projesi var. Şöyle iki litre on altı subap yüz kırk beygir falan olsa bu otomobil çok iyi gidecektir. Benim de ilerideki hedefim o açıkçası.
Görüyorsunuz aslında manifold kaçağı falan olmasına rağmen sessiz sakin ilerleyebiliyor. Süspansiyondan falan öyle anormal sesler gelmiyor. Daha çok denemedim ama yol tutuşta bana gayet iyi geliyor. Gerçi şöyle bir şey de oldu, hemen size anlatayım. Otomobili bir ay sonunda Burak'ın garajından çıkardım ve eve götürmeye karar verdim. Fakat garajda düzgün çalışan motor kullanmaya başlayınca pırlamaya başladı. Biraz evvel size anlattım o sensör problemleri nedeniyle tabii ki. Burak önümde gidiyordu, ben de arkasında gidiyordum. Yağmur yağıyordu. kırk kilometreyle falan gidiyordum. Böyle bir U viraj dönecektik. Ben de o sırada sürüşe konsantre olmak yerine arabanın dertlerini düşünüyordum. Mesela iki elle tutmuyordum. Şöyle tek elle tutuyordum direksiyonu. Acaba eve gidebilecek miyim? İşte şurada kalırsam ne olur, burada kalırsam ne olur? Onları hesap ediyordum. O U virajı dönerken üstelik çok yavaş bir hızla arkası öyle bir kaydı ki arkadaşlar. Neredeyse stop lambalarını yanımda gördüm böyle. Bir de hazırlıklı olmadığım için tek elle kontra vermek zorunda kaldım falan. Böyle saçma sapan bir durum oldu. Neyse, tek elle bile olsa otomobili kontrol edebilecek tecrübemiz var tabii ki. Ama daha komiği Burak önden gittiği için beni takip ediyormuş aynadan. Çünkü ona da söylemiştim otomobil pırlıyor falan. O da bana dikkat ediyormuş. Acaba kaldı mı kalmadı mı diye. Diyor ki aynadan bir baktım sen böyle yan yan gidiyorsun <laughs> diyor. Çok saçma bir durumda gerçekten. Yani o sırada yol tutuşundan biraz şüphelenmiştim. Bir şeylerin yanlış olduğunu düşündüm daha doğrusu. Fakat sonuçta bir aydır garajın içindeydi. Sökülüyordu, takılıyordu. Belki arka lastiklere yağ bulaştı falan filan, bilmiyorum. Ama şimdi öyle anormal hareketler yapmıyor. Bu arada lastiklerimiz çok iyi marka değil. Yani sıfır lastikler ama kötü bir marka. Markasını söylemeyeyim şu anda. Yani ilk iş olarak aklımda güzel lastik almak da var tabii ki. Bu arada yol tutuşu iyi dedim ama otomobilin önüyle arkası arasında bir uyumsuzluk var gibi geliyor bana. Mesela küçük tümseklerden geçerken arka tarafın yeterince sert olduğunu hissediyorum. Ön tarafı ise arkaya göre daha yumuşak halde. Muhtemelen yıllar içinde helezonlar sertliğini kaybetmiş olabilir. Ya da eski sahibi R S I amortisörleri takmadı. Atıyorum bir dört amortisörleri taktı. Onlar da daha yumuşak falan, bilmiyorum yani. Tek bildiğim ön ve arka arasındaki o sertlik dengesinin şu anda bozuk olduğu. Bu arada montla kullanıyorum. Hiç sevmem böyle otomobil kullanmayı ama kalorifer bozuk olduğu için mecburum şu anda. Vites geçişlerinde falan da sıkıntı yok. Şanzıman gayet iyi çalışıyor. Şu anda aslında performanstan memnun değilim ama günlük olarak akıcı şekilde kullanabiliyorum. Frenlere gelirsek ön ve arkası disk biliyorsunuz. Biraz evvel de söyledim. Fakat fren performansı da bana olması gerektiği gibi gelmiyor. Yani fren pedalının dozlamasında bir yumuşaklık var. Otomobil istediğim ivmeyle yavaşlamıyor. Aslında eski model olmasına rağmen A B S falan da var. A B S'nin de çalıştığını düşünüyorum. Çünkü ışığı sönüyor. Fakat o kadar sert fren yapıp fren pedalının ayağımın altında titrediğini hissetmedim şimdiye kadar. Bilmiyorum yani frenlerin de bir elden geçmesi lazım. Bu arada sileceklerimiz çalışmıyor. Silecekler çalışıyor daha doğrusu da sol silecek var, sağ silecek yok. Onları almam lazım. Yani sadece sol taraf temizliyor. Biraz evvel arkada radyatör var demiştim. Su kaçağı olduğunu da söyledim. Arkadaki radyatör Renault on bir turbo radyatör arkadaşlar. Bunu takmayı düşünüyorum. Çünkü sadece gözle bile baksanız bunun soğutma kapasitesinin çok daha yüksek olduğunu görüyorsunuz zaten. Şimdiye kadar takmamamın nedeni üst radyatör hortumunun bunda ters olması. Yani otomobilin orijinalinde soldaysa bunda sağda. Yani farklı bir hortum takmam gerekiyor. Şimdilik o yüzden erteledim dün biraz ama dün aklıma şöyle bir şey geldi.
Benim flash'ım da vardı biliyorsunuz. Flash'ın radyatörü de buna benzer olduğu için yani bu radyatörü takarsam flash'ın üst radyatör hortumu bu otomobile uyacaktır. Yani o problemi de öyle çözeceğim. Fren istediğim gibi değil dedim ama günlük kullanırken fren dozlamasında bir sıkıntı yok. Yani otomobil yavaşlayabiliyor. Mesela duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu anda bin yüz devre kadar düştü rolanti. Rolanti motoru falan çalışıyor, onda sıkıntı yok. Hidrolik direksiyonda da bir sıkıntı yok. Gayet iyi çalışıyor. Tepkileri gayet yeterli bence. Şimdi yeni otomobillerde elektrik destekli direksiyonlara alıştığımız için bu hidrolik direksiyonlar çok hoşuma gidiyor. Önden bir ıslık sesi gelmeye başladı. Korkuyorum şu anda. Yolda kalmadan bu çekimi bitirmemiz lazım. Benim koçum yolda kalmaz ya. Beni eve götürür. Renault'ların böyle bir huyu vardır arkadaşlar. Eve götürür, orada bozulur. Yani en azından benim deneyimim böyle. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. O zaman videoyu kapatabiliriz. Şimdiye kadar olan hikayesini anlattım. Bundan sonra yapacaklarımı da zaten göreceksiniz videolarda. Normalde test otomobilleri hep otomatik olduğu için siz benim vites değiştirdiğimi neredeyse ilk kez görüyorsunuz herhalde. Gerçi flash falan kullanırken görmüştünüz tabii ki. O zaman videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bundan sonra kanala da daha fazla ağırlık vermeye karar verdim. Yani haftada iki video düşünüyorum. Atıyorum bugün salı günü Clio videosunu koydum. Pazar günü de başka video koyacağım. O zaman pazar günü bir test sürüşü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben biraz Clio'nun keyfini çıkarayım.